Değerli gençlik, kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarından yine bir çemberde uzunluk sorusu öğrencimizin isteği üzerine arkadaşlar yorumda belirtmiştim. Üçüncü soruyu çözmüştük. Altıncı soruyu da çözeceğim sizler için. Demiş ki A B C D karesinin R merkezi çemberi E F G H noktalarında çembere teğettir. P R S T karesinin köşeleri O merkezi çemberin üzerindedir. Buna göre çevre A B C D bölü çevre P R S T nedir diye bize sorulmuş. Hemen şöyle yakınlaştırıyorum. Şimdi canlar ilk önce şuradan bakın. P R S T bir kare olduğu için şöyle köşegenimi çizdim. Peki merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parça ayırır. Yani buraya eşite eşit diyebilirim. Ben buraya R, buraya R desem burası o zaman arkadaşlar bakın çevremizi bulduk bile. Burası da R oldu. Neden? Çünkü burası kırk beş derece, burası kırk beş derece köşegen olduğu için. Peki arkadaşlar R, R burası ne oldu? R kök iki. E burası da R kök iki oldu. Peki bir şey fark ettik mi? Artık çemberimizin yarı çapı ne oldu hocam? R kök iki oldu. Peki ben şunu şöyle çizersem bakın canlar dikkat edin. Şunu şöyle çizdiğim zaman burası da R kök iki. Burası da R kök iki. Demek ki karemizin büyük kenarı, yani şu büyük karemizin arkadaşlar kenarı şöyle çizersem bakın şöyle artık iki tane R kök iki. Peki şimdi ne istemiştik? Çevre P R S T. Bakın arkadaşlar. E bir kenarımız e, iki R ise dört kenarımız sekiz tane R oldu. Peki büyük karemizin çevresi ne oldu hocam? Bir kenarımız iki R kök iki ise dört kenarımız sekiz R kök iki oldu. sekiz R'ler birbirini götürdü ve buradan cevabımız kök iki olarak bulunur. Cevap B şıkkı bulunmuş oldu. Köşegenin kırk beş kırk beş olduğuna dikkat edin. Kare arkadaşlar. Kare verildiği için küçük karemizin bir kenarı iki R, neden? Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya ayırır. Bu şekilde cevabımızı sizler için çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin canlar.